Hala yakınız ya, sür ya. Bas son gaza.
Kaç kaldı lan?
Ya olmadı Ümit abi keser yakıtlarını şey yaparız.
Bakın bakayım.
Yağlarından yakıt yaparız. Ne olacak?
Yusuf. <laughs>
Oğlum bir de burada da biri varsa sıçtık.
Kaç yakıt var?
Var zaten abi.
Kaç yakıt var?
Bitti.
Bitti mi?
Devam. Yalan şaka yapıyor bu arada.
Evet.
<laughs>
Vallahi bitti. <laughs>
Harbiden bitmiş. Yani buradan sonrası yakın mı? Şöyle bakayım. Yakın yakın.
Hadi Allah kerim.
Yakın.
Baştayız.
Lan ben kaldım. Lan dur bekle.
Yakın.
Siz benden hızlı gidiyorsunuz. Dur dur dur. <laughs> Lan bekle ben kaldım bekle. <laughs>
Lan dur dur yetişemedi dur.
Harbiden hızlı gidiyoruz lan.
Lan soğuktan öleceğim dur ıslak vuruyor.
Bak bak gidiyorlar hala.
Kanka sağ ver yine.
Hadi aslanım başarabilirsin. Oğlum sağa çevirin lan.
Aa şey drop sinyal atmışlar bu arada.
Söylemesi kolay.
Nereye?
Saplı atmışlar sondaja. Sıçtık.
Kanka biz zaten anca gideriz merak etme.
<laughs> Ben yüzüyorum kanka.
Kanka yüzerek yılanlamamız yok ama öldürürler ya.
Lan zaten tekneyle gitsek de ses yapamıyoruz ki.
Ölürüz oğlum. He, ölürüz.
Neyse ben de arkadan kafa topu oynayayım siz götürün de. <laughs>
Neyse bence benim dediğim taktiği yapabiliriz bak. sekiz yakıt veriyor. Ümit abi önce Ümit abi bir yedirelim.
Ne o?
Sonra kesip yağlarını alalım.
Tövbe tövbe.
Ümit abi de gacı karaktermiş.
Az kaldı Yusuf.
Hadi dayan. Ne kadar kaldı lan?
Azimle sıçan.
Sen çık oradan, çık çık. Açım bozdu.
<laughs> Suya düştü.
Yapamıyorum yapamıyorum.
Çekil lan.
Abi şimdi videoya alıyorum bu arada.
Abi burada ne güzel taktik yapıyoruz lütfen ya. Bütün Rust tarihi bizi konuşacak.
<laughs> Yakıtsız tekne sürme taktiği.
Haydi hadi az kaldı.
Az kaldı değil mi? Evde oturmuş şöyle.
Yok oğlum ben, ben de oyun oynuyorumdur.
Bize göre az kaldı. Kanka C K savaşına giriyoruz, başarılar yazdı. Dur.
Aha. Altın taş medalins.
Yok mu bir altın taşın C K'lanması?
<laughs> Var kanka. Biz de öyle ki buraya gittik ya.
Siz C K'ydınız mı?
Yo.
Parslar yedi mi?
Yo.
Sizin savaşa ne oldu?
Parslar bug yaptı. Bizimkiler de sinirlendi. Kapattı aileyi.
Sonradan mı çıktılar?
Yo. Şu an bizim korumaların çoğu altın taşta. Patron polislerin başına geçti.
Her olsun şeyi kapattılar ya kuzey.
Aynen. Ya askıya alın da tekrar açılabilecek gibi bir şeyler diyorlar da. Sonraki wipe'da açılacak yani. Aha drop geliyor lan, drop'a kadar yetişebilir miyiz?
Drop'a yetişmeyelim zaten. Biz çöpçülüğe gidiyoruz. Kanka. Hadi biz oraya gittik.
Ha bir de ya geri dönüşü.
Yüzeriz ya aman.
Zaten öleceğiz aga, bir şey olmaz. Direkt hızlı yoldan eve gideceğiz.
En kötü kill çekeriz diye bir şey çıkmazsa. Buga girdim, buga girdim.
Ben çekmem bu arada. Siz kill çekin.
Yusuf! Yusuf!
Bak bak bak. Siz, siz kill çekersiniz, ben sizin şeyleri yerim. Yakıtları alırım.
Beni alın, beni almadınız. Beni almadınız. <laughs> Hızlı gidiyor.
Yazık lan, arkadan arkadan geliyor.
<laughs> Bana gülüyordun değil mi lan sen?
Oğlum çok hızlı.
Lan ittir çıkmıyor.
Ay Yusuf da buga girdi.
İttir çıkmıyor. <laughs>
Çıkar çıkar, sen bana bırak. Adamlar bu arada bizi görse helal olsun diye bırakacak butu.
Drop'u vurmuşlar. Baksana drop'un düşüşüne.
İnşallah
Bence
Helikopter kalkıyor.
bırakırlar.
bekleyelim burada. Burada bekleyelim.
Maybe. Öf yoruldum be.
Tamam biraz dinlenelim.
Yeter ya biraz sıcak.
Siz sürün lan, ben buraya bakarak video kaydı alacağım.
Biraz da sıra sizde abi, bu ne ya? İki saattir kürek çekiyoruz.
Bu sabahtan beri bize
Hangi hangi terbiyesiz lan o oturan?
saçını bağlamış arkadan.
Dur dur. Lan vallahi aha kanama var diyor. Sıçtı.
Kaç canım var?
on on canım kaldı.
Oha.
Benim bandajım da yok.
Vallahi bandaj diyor.
Zaten çivi tabancası vurdum. Kaldırırız.
Ya yapacağın şey ya. Duramıyor. Geberin mi ya? Lan şırınga vardı.
Kaç kanaman var?
Şırınga vardı lan, şırıngayı ver.
Şurada şırınga bas lan. Şurada şırınga bas. Otur.
Hı.
Şırınga bas dayım ona.
Onu kötü anlar içinde. Kanaman bitti mi?
İyi bir.
Biriktirme.
Lan bug'a giriyordum ha.
Tekne.
Ya Yusuf senin yapacağın işe ya.
Tekne geldi.
Hit.
Ya ama tekneyle de gelmezsin ya.
Headshot hit, headshot hit yatırdım.
Düştü.
Düşürdüm bir son bir.
Hepsi patates. Hepsi patates.
Yattı. Wrecked. Get wrecked.
Aha.
Vah.
Ulan ağzına tükürdüklerim benim ölmemi mi bekliyordunuz?
Abi adamların hepsinin revosu yere düştü ama.
<laughs>
Adama bir wreck çakmışım. Triple headshot yedi.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha?
Harbi lan lootlar yere düştü.
Ne oldu lan?
Nasıl olacak?
Üç canım var. Üç canım var. Üç canım var. iki. Bir. Vallahi gidiyorum.
Lan Batu korkuttun beni ben de.
Kanka ben çivi tabancasıyla üç kişi düşürdüm.
Ha? Ne oldu lan?
Kanka ben de üç dört kişi düşürdüm. Bayağı düşürdüm. Karavana falan sıkıyorum.
Zaten
Headshot headshot.
Bayonet buldum. Revo. Revo aldım.
burada biri var lan.
Bizim ev,
Yakıt da geldi lan.
iki yüz yakıt.
bizim bizim evi patlatmaya çalışıyorlar ha.
C dört. Lan C dört roket atar.
Şaka yapıyorsun.
Allah çarpsın iki C dört.
Ç- ev- evi patlatmaya çalışıyorlar vallahi bak.
Pat, patlatsınlar abi, evde bir şey yok.
Nasıl yani? Nasıl? Nasıl patlatmaya abi?
Oğlum adamlar kapının önünde bekliyor hala. üç dört kişi.
Ya onlar pusuyor ya.
iki C dört iki.
Kanka otuz canım var, açlığım var.
İki tane mi geliyor?
Açlığım var, yemek var.
Ev, al al.
Yemek yok, yemek.
Al ön sandığa koyuyorum.
Tamam yirmi canla çıkıyoruz ya.
Kimde C dörtler? C dörtler kimde?
Bende.
Kanka adam görürse birini bana at da ikimiz aynı anda fırlatalım. Veya Yusuf'a ver. Adam gelirse direkt fırlatın yere.
Ben, ben C dört sevmiyorum. Bende bu var.
O ne lan?
<laughs>
Aldı mı konserveyi?
Ha.
Evi yıkınca direkt içine at.
Very good.
Bu hangi tuşla atılıyordu?
Sol.
Sol tık.
Kanka temel de yüksekmiş ha.
Temelden girebilirsek te- hangi tarafta adalet dolabı?
Sol kanka.
Ne taraf kime göre sol kanka?
Bence. Şurası yani. Bize doğru taraf. O temelinden girebilir miyiz?
Bir dakika dur, çekicim var.
Sığar mıyız?
Kanka ee, giremeyiz gibi ama.
Çekici versene bir. Ben bakayım. Giremeyiz. Yok risk. Bismillahirrahmanirrahim.
Atalım mı? Buradan atalım.
Sağ atıyorum. Atıyorum sağ.
Sağ mı sola mı? Bence sağ ama neyse.
Kanka bence bakayım kapı nerede?
Kanka kapı tam ortada.
Tam ortada, tam ortada.
Kapı şurada. Şuradan gelsen sol. üç, iki, bir.
Oo, hadi hayırlı işler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi cümbüşe bak. Oyunum.
Bismillah. Çık çık çık.
Thompson, Thompson, Thompson patlayıcı mermi. Kaçayım mı?
Thompson al kaç. Thompson al kaç.
Biri öldü içeride.
Kaçtım ben. Ben kaçıyorum aga.
Hiç yok kıyafet.
Kanka full set. iki M doksan iki, Python, Thompson, Bolt, S M G, Double Barrel.
Yemin et.
iki Bolt.
Kanka setlere bak, setlere bak.
Patlayıcı mermi. Bir sürü şey aldım kaçtım.
Ben gidiyorum bir posta Batu.
Odun iş var mı?
Direkt oraya üçgen koy. Patlat seçelim.
Odun iş var mı? Kanka alet dolabında
Alet dolabı nerede oğlum? Aa şunun arkasında.
Kanka yakıcısı var.
Aa.
yüz mermi var. Yakıcının canı yok.
Alırız alırız sen kır.
Kanka kır... ben bunu nasıl kıracağız?
Kanka yanıcı tabanca mermisi var.
Ben bunu atamam, al. Batu şunu al.
Susturucu var mı? Dur dur dur.
Ver.
Kanka yanıcı tabanca mermisi var. Sıkayım mı?
Dur.
Aa şey var mı? Şey ver bana şey. Yakıt yakıt.
Kanka o yetmez ki ona.
Kanka patlamadı.
Çık.
Patlattım.
Patladı. Alabiliyor muyuz?
Çekil. Şuradan alırız.
Koy kanka kapı.
Çekiç var mı? Çekiç, çekicim yok.
Al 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 attım.
Yok.
Çekici geri ver bana bu arada. Hemen kapı orayı.
Kapa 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 kapa.
Çabuk kapa.
Bot diyorum.
Taş yap. Taş yap. Kanka taş yap. Kilitten daha önemli taş yap.
Yapamayacak, vurdu.
Hepsine vurmuş lan.
Ver, ver taşı bana. Ver. Ver.
Aha. Loot al.
Çekil. Önümden çekil. Geldi. Yattı.
Yattı bir.
Ama yedim, arkadan yedim galiba. Ben misin lan?
Bir dakika.
Ananı bolt yiyorum.
otuz canım var.
Bolt alıp geliyorum.
Geldi oyun.
Aa, vuramadım. Beni görecek.
Onu oradan çıkarma yeter.
Çıkarmam.
Alt tap mı attın?
Hı hı. Dur geliyor geliyor.
Sıkıyor. Yusuf dikkat et.
Kanka onu oradan çıkarma. Onu oradan çıkarma.
Bir daha geldi.
Gelene sık. Gelene bir tane vurdum, sık.
Bu vurulmuyor lan. Şimdi
Yusuf Bela online.
Kanka gelmen lazım.
Geldim Bela online kanka.
mermim bitiyor lan. Batu mermi getirebilecek misin?
Bir şey attı, bir şey attı, bir şey attı.
beş elli altı.
Kendilerini atıyorlar. Bomba atıyor, yaklaş.
Bana info ver.
İçeride.
İçeride mi?
Benim pustuğum yerde benim
Mermim bitiyor. Üst tarafta.
bomba atıp duruyor. Headshot. yirmi canım var. Benim pustuğum yerde yukarı.
beş elli altı getirdin mi Batu? beş elli altı getirdin mi?
Geldim. beş elli altı değil kanka. Ben direkt öldüreceğim onu, merak etme.
Üst tarafta dikkat et.
Düştü bir, düştü bir, düştü bir.
Üstteki düştüyse diğeri bu çöp. Silahım yok.
Öteki de düştü.
Kapatabiliyorsak direkt kapatın. Kanka beş elli altı mermisi alsana. Adam beş elli altısını aldım Batu.
Al al.
Kanka kapat, kapat, kapat.
Kapı.
Buz yok. Ha konserve sönmüş burada.
Ben T C'yi almaya çalışıyorum.
Bir dakika çık.
Kanka bana bir odun lazım. Bana odun lazım.
Çık bir dakika çık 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 çık. Taş burada var.
Odun yok. T C'yi alayım ben bir dakika. Atıyorum yere odun. T C almaya çalışıyorum. Alamıyorum ki ama adamın ölüsü geliyor.
Kanka bir dakika dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. T C nerede? Şöyle bir şey taktik deneyeceğim bir dakika. Küçük sandık var mı? Küçük sandık.
Ben bir gideyim mi posta beyler?
Kanka bir tur odun verin yana bak.
Bir dakika çıksana bir.
Bir odun.
Ben eve gidiyorum.
Kanka odun yok ki.
Adam geldi. He.
Oğlum bir dakika bekle ya. Torna var mı?
Abi Revo'yla düşürdüm ikisini de içeride.
Var. Kanka koru beni. Heli geliyor bu arada.
Dur.
Açtım T C'yi. Odun yok.
Getirdim odun, yeni T C'lik odun yok ama.
Kanka sen yeni T C'ye gerek yok.
Al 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 odun at.
Kilit.
Kilit vardı benim sesimde.
Öldüydün ya. Dur bastım. Dur.
Kanka nerede öldüm ki ben?
İptal et.
Şurada, aa burada var kilit. Nereden kilit?
Dur dur.
Kapı kırılmış doğru lan.
Yusuf.
Geri geliyorum, ne oldu?
Safe safe.
Kanka ön kapıyı kapatın. Adamların giriş kapısını.
Kapandı. Ha şey mi?
Dur dur dur. Çek yatağa, çek oradan. Taş barikatım var, çık yatağa. Taş barikatım var kanka, kır şunu.
Vuracak bir şey mi?
Ben geldim. Kolay.
Taş barikata gerek yok.
Kanka kapıyı kapattım.
Direkt bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Neyse.
Gerek yok o kadar be.
Level üçü kullanacaktık ya.
Adamların kapısını kapattım kanka. Şey yazalım mı lan chatten? WoW kolay yazalım.
Yok yok. Olmayın lan.
Bunlar WoW değil kanka, karşıdakiler de herhalde.
WoW onlar bu arada.
Tamam mı?
WoW evden çıkmıştır.
Biri bir şey yiyor ama.
Kim yiyor lan?
At yiyor at.
Ha, at, yemeğin adam olmuş lan.
Siz T C alabildiniz mi altta?
Evet.
Evet evet aldım.
Tamam.
Ez yazalım mı?
Yok yok gerek.
Kanka nereye gitti lan?
Şu adamın setini alabilirsiniz bak bu setini.
Ölümden döndük bu arada. İtemimiz yoktu, çıkacaktık.
Çok pis öldürdüm ya adamları.
Bir kapı daha atmaya gerek var mı şuraya?
At ne olur ne olmaz. Ben kırıyorum bunu.
Batu bir kapı daha atsana.
Basayım mı? Basıyorum. Ee, ne atayım üstüne şimdilik? Kanka burada üç yüz doksan H Q var. Haberiniz olsun yani.
Thompson Bolt'um şu an.
Level ikiyi kendimiz basarız ya. Hurda çıktı mı evden?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Ee, inşa planı lazım.
Ben aldığımı götürdüm. Dışarıda adam var.
İnşa planı nereye attım ben? Burada.
Dışarıda adam var, dikkatli olun. Çift değil de tek atsana.
Çift la şey lazım. Hmm. Hmm. Neden ama?
Çekiç mi?
Çekiç aldım.
Niye şu kapı bastın? Tek bassaydın.
Hiçbir fikrim yok.
Aha. Seçil attı. Giriyorlar. Bak iyi ki atmışız ha.
Kanka, Thompson'ı bana versene.
Al kanka birini. Ha.
Kapıyı açıp bir şey yaptın mı lan?
At at.
Hoş geldiniz.
At Thompson at.
Hoş geldiniz. Al.
Şey var mı lan? Dur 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 dur. Kom komponent varsa şeye basayım. Komponent tuzağa basayım. Var mı hiç komponent?
Kanka bilmiyorum da atıp duruyor.
Kanka
Adam geldi.
Son bu. Kırıyor. Kırıyor.
İki dişli iki halat.
Bir dakika.
Tamam kırıyor. Kapıya bak.
Kapıya bakın. Koyun eğimi.
Konserve atacağım.
At direkt konserveyi.
Söndü biri.
At. Ma.
Bir hit. Birine bir, bir hit daha bolt. Çok low.
Çıkma kanka çık. Sana vurmuyor.
Ben ince bakıyorum. Oy ince yedim lan. Bir tane daha konserve çık.
Bekle.
Gösterme. Yedi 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 yedi.
Bekle.
Yedi konserveyi bu arada. Batu kapı kilit bassana seri.
Bastım.
Kanka kilitlerler bizi ama.
Uzaktan yiyorum ya.
Yetki olmadan kilitleyemez. Siz kapıya in koyun.
Çıkabiliyor kanka. Canım az. Piton adam. Pitona vurdum ağaç arkası.
Azıcık bekleyin. on iki saniye.
Mermi bitmiş ya lan dur.
Direkt salla kanka şifreyi. Kitleyemedin kitleyemedin.
Kilitledim. Yes. Fuck the respect bitch.
Kanka o kapıyı açınca diğerini...
Come on hadi.
Bitch.
Hadi. Hadi. Oğlum sizin <laughs> yaşınız kadar oynama saatim var.
Oğlum sizin <laughs> yaşınız kadar Batu sen aç kanka.
Oynama saatim var.
Az oluyor.
Ben sıkacağım sen kapat tamam mı direkt oradan. Bakabiliyor musun üstten? Üst çerçeveden bakabiliyor musun?
Anahtar oluşturdum. Üst çerçeve yok.
Şuradan şey şey rafın üstünden.
Ha buradan bakabiliyorum.
Yok kapıyı aç kapı yapabiliyorsun değil mi?
Ama sola bakamıyorum.
Kapıyı aç kapı yapman lazım sadece.
Dur bekle, bir kapı daha atacağım ben. Bir kapı.
Şu fırını falan alsana.
Bir kilit. Trap basamıyor musun?
Komponent yok. Anahtar var kanka burada. Ha şey normal anahtar tamam.
Bunu yapacağını bizim eve girseler itemleri alacaklar ha.
Salaklar.
Kanka kapıyı açıyorum. Aim koyun.
Boltum çık. Üst çık önünden.
Dur bakayım şöyle bir şey yapabiliyoruz mu? Koyamıyoruz bundan ötürü.
Ey. Aç. Dur bakayım. Orayı da açayım mı? Orayı da açayım mı?
Kumaşı olan var mı? Açma açma.
Ee, var al al al.
Kanka dört yüz altmış tane var.
Ay yatak basacağım. Oğlum üstüm
Ha, dur ben de basayım.
Çok mantıklı.
çok dolu.
Ha, bu arada cidden bizim eve gidip dört seçil atsalar. <laughs>
<laughs>
Çıkak mı?
Bekle bekle.
Üstümüzdeki değerleri bırakalım da bir ufak.
üç yüz, üç yüz seksen H Q var üstümde.
Azmış. Çıkma çıkma sakın.
Bakacağım sadece kanka. Hatta kapıyı açıp bakayım mı?
Pusuyorlardır.
İçeri girebilirler mi?
Girerler.
Temiz kanka. Ev atmışlar şuraya.
Rushlayak mı?
Şurada ev var mıydı az önce?
Vardı.
Hadi kaçalım.
Hazmat ölmüş.
Go.
Bu evin sahibi kanka bunlar.
Gel gel tüyelim.